Armutalan Belde Belediyesi tarafından bu yıl dördüncüsü düzenlenen Uluslararası İncilerin Dansı Çocuk Festivali'nin 3. gününde efsane grup Yeni Türkü sahne aldı. Yaklaşık 2,5 saat sahnede kalan grup performansıyla yıllara meydan okudu.
İşte bu yüzden, sırf bu yüzden yeni bir isim verdim sana. Destina.
Armutalan Belediye Meydanı'na kurulan sahnede düzenlenen konseri yaklaşık 1200 kişi izledi.
Ve klavyeleri de çalan arkadaşımız en uzun birlikte.
Meydanı dolduran genç yaşlı herkes Yeni Türkü'nün şarkılarına eşlik etti.
İstanbul güzel ama sabitleri pek yaramaz.
Konser sonunda sahneye çıkan Armutalan Belediye Başkanı Muhammed Ünlü, festival kapsamında düzenledikleri gecede Armutalan'ı ve Armutalanlıları yalnız bırakmadıkları için tüm grup üyelerine teşekkür ederek çiçek takdim etti.
Bu süre içerisinde çok güzel dakikalar geçirdiler ve geçmişi de yaşattılar. Kendilerine de bu güzel programlardan dolayı teşekkür ediyorum. Ve sizler adına da kendilerine bir çiçek sunmak istiyorum.